Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben Efe Uzun, MelBer Work'un seslendirme sanatçısı ve sunucusuyum.
Ben de Eren Bekçi, yirmi dokuz yaşındayım. Psikoloji lisansı üzerine sinir bilim yüksek lisansı yaptım. Şu anda da psikolog olarak çalışmaktayım.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de senin ve tüm ekiple tanıştığıma çok memnun oldum.
Yapay zeka ve psikoloji ilişkisi üzerine bir röportaj gerçekleştireceğiz. O zaman başlayalım.
Tabii başlayalım.
Yapay zekanın gelişimi insanların psikolojik durumları üzerinde nasıl bir etkisi olabilir? Örneğin aşırı teknoloji bağımlılığı, yalnızlık veya kaygı gibi konularla ilişkili midir?
Tabii aslında bu sorunun birden fazla boyutlarda yanıtı olabilir. Örneğin sosyal medya kullanımını düşünürsek, sosyal medya uygulamaları bireylerin ilgi alanlarına göre karşılarına çıkardıkları içeriği spesifize ederek, algoritmalarını buna yönlendirerek daha fazla vakit geçirmelerini sağlamayı hedefler. Instagram keşfeti düşünebiliriz mesela. Algoritmalar geliştikçe yapay zeka sayesinde ilgi alanlarınızı daha iyi analiz ederek karşınıza ilginizi çeken içerikleri daha yüksek doğruluk oranıyla çıkarırlar. Bu da kişinin gittikçe daha fazla artan dakika hatta saatlerini bu uygulamalarda geçirmelerini sağlar. Birey bazen dakikalarca hatta saatlerce Instagram keşfette vakit harcayabilir mesela. Bu da tabii kişinin sosyal hayattan izole olmasına, yalnızlaşmasına yol açar. Akademik veya mesleki başarılarında düşüşe, performanslarında düşüşe sebep olabilir. Anksiyete, depresyon gibi özellikle ergenlik çağındaki bireylerde bu tip semptomların, rahatsızlıkların görülme sıklığını artırabilir. Bir başka boyutu da Türkiye'de henüz çok popüler değil ama özellikle Japonya, Güney Kore gibi uzak doğu ülkelerinde daha artan oranda kullanılan sos sohbet botları, sohbet uygulamaları, yapay zeka ile olanlar. Böylece yapay zeka erkek arkadaş, yapay zeka kız arkadaş, sevgili gibi uygulamalarla kişiler gittikçe daha fazla konuşarak hem gerçek sosyal hayattan biraz daha izole oluyorlar, kendilerini geri çekiyorlar, hem de bazen muhakeme bozukluklarına yol açacak kadar gerçeklikten uzaklaşabiliyorlar. Özellikle sosyal hayatta dışlanma, reddedilme deneyimi ya da korkusu olan, sosyal gruplara dahil olmakta zorlanan ergenlik çağındaki bireyler için bunlar risk teşkil ediyor. Geçtiğimiz aylarda belki sizler de görmüşsünüzdür, bir haber vardı. Amerika'da on dört yaşında bir genç ergen erkek intihar etti. Ailesi bir yapay zeka şirketini suçladı. İddiaları şu: Game of Thrones'taki Daenerys Targaryen karakterini biliyorsunuzdur. Bu karakteri taklit eden bir yapay zeka uygulamasıyla bu gencin konuşmaya başladığı ve bir süre sonra bu yapay zeka uygulamasının, yani bu sohbet botunun genci duygusal anlamda manipüle ederek intihara kadar sürüklediği iddiasında bulundular. Şirket de hatta bunun üzerine bir özür diledi ve kullanıcı deneyimini bu açıdan geliştirmeye yönelik adımlar atacağını söyledi. Dolayısıyla özellikle bu risk grupları için biraz daha dikkatli olmakta her zaman fayda var. Bu risklerin farkında olarak kullanmakta hem özellikle ergenlik çağındaki çocukların ebeveynlerine iş düşüyor, hem de bu alanda çalışanlara iş düşmekte.
Yapay zekaya karşı duyduğumuz güven veya güvensizlik psikolojik açıdan nasıl açıklanabilir? İnsanlar neden yapay zekaya karşı duygusal tepkiler verebilir?
Evet, aslında güven dediğimiz mekanizma küçük avcı toplayıcı toplumlardan bugünkü uygarlık medeniyet seviyesine gelmemizi sağlayan en önemli mekanizmalardan biri. Bu sayede işbirliği yaparak, iş bölümü yaparak insanlar küçük gruplardan büyük şehirler, büyük ülkeler, devletler, medeniyetler kurulabiliyorlar. Dolayısıyla aslında insani bir mekanizma güven. Yapay zekanın her ne kadar çok zeki olduğunu tırnak içerisinde bilsek de en nihayetinde bir yazılım olduğunu bildiğimiz için güvenmekte zaman zaman zorlanabiliyoruz. Örneğin insanlar, bununla ilgili yanlış bilmiyorsam bazı araştırmalar da vardı. Tamamen yapay zekanın kontrol ettiği bir uçağa binmeyi, her ne kadar yapay zekanın hata yapma ihtimali bir insanın hata yapma ihtimaline kıyasla çok çok daha düşük olsa da pek fazla tercih etmiyorlar aslında. Yani insanlara pilot olmayan, yapay zekanın uçurduğu bir uçağa binmek ister misiniz? Ya da şoför olmayan, yapay zekanın kullandığı bir otobüse binmek ister misiniz diye sorduğunuzda insanlar bu otobüsün kaza yapma olasılığının insanın kullandığı bir otobüsün kaza yapma olasılığına göre daha düşük olduğunu istatistik olarak bilseler de yine de o güveni tam olarak hissedemiyorlar. Bu belki ilerleyen nesillerde, yani yapay zeka geliştikçe doğan nesillerde biraz daha değişebilir tabii ki. Çünkü biraz onun içine doğmuş olacaklar. Ama bu biraz zaman alacaktır. Bununla birlikte insan beynini aslında böyle bir bütün olarak değil de farklı sistemlerin zaman zaman devreye girdiği bir organizasyon olarak düşünmek lazım. Dolayısıyla evet, biliyoruz ki yapay zeka bir yazılım, bir canlı değil. Buna karşı yine de duygusal tepkiler uyarabiliyorlar. Yani şöyle bir varsayım yaparsak, fişini çekmememiz için bize yalvaran bir robot olduğunu düşünün mesela. Bir acıma duygusu uyandırır büyük ihtimalle yine de. Çünkü evet, prefrontal korteksimiz belki onun bir canlı olmadığını, bilincinin olmadığını bilse de limbik sistemimizde yine de o yalvarması robotun o acıma duygusunu, merhamet duygusunu uyandırabiliyor. Tabii aslında burada bilinç nedir, ne zaman bilinçten bahsedebiliriz? Yapay zekanın bilinçli olup olmaması bu konulardaki tutumları ne kadar değiştirir ya da yapay zeka ve bilinç kavramları bir araya gelebilir mi gibi farklı tartışma başlıkları da önemli. Bunlar ayrı bir tartışma konusu. Örneğin ilgilenenler için Nick Bostrom isminde bir akademisyen vardır. Oxford Üniversitesi'nde İsveçli bir profesör. Bu konularda çok yayınları olan. Onu okumalarını tavsiye edebilirim. Bu şekilde.
Psikoterapide yapay zekanın kullanımı ile ilgili etik sorunlar neler olabilir? Örneğin terapistin empati yeteneğinin yapay zeka tarafından taklit edilmesi ne kadar sağlıklı bir yaklaşım olabilir?
Evet, psikoterapi çok sıkı etik kuralları olan bir süreçtir. Bunun en önemlilerinden biri de terapist ve danışan arasındaki güven ilişkisidir. Bunun en önemli sac ayaklarından biri de doğal olarak aslında gizliliktir. Yani danışanın terapiste çok ciddi bir güven duyması gerekir. Terapistle paylaşacağı bilgilerin kötüye kullanılmayacağına, bu bilgilerin açığa çıkarılmayacağına yönelik sağlam bir güvenin olması lazım ki süreç sağlıklı bir şekilde ilerleyebilsin. Yapay zekanın psikoterapi süreçlerinde kullanılması ile ilgili en önemli potansiyel etik sorunlardan biri de aslında bu veri gizliliği, veri güvenliği meselesi, kişisel verilerin korunması meselesi. Bununla birlikte yine insan odaklı yaklaşımını danışan terapistin kaybetmemesi gerekir danışanla çalışırken yapay zeka uygulamalarının buna engel olmaması gerekir. Empati ile ilgili sorunuza gelecek olursak, az önce de aslında bahsettik. Evet, yapay zeka terapist mesela diyelim ki bir yapay zeka terapi uygulaması var. Kişi, birey karşısında bir insanla değil, terapist olarak çalışan bir yapay zeka uygulaması ile bu süreci yürütüyor. Bununla ilgili çalışmalar yapılmaya başlandı. Dünya genelinde bu tip uygulamalar yavaş yavaş söz konusu. Fakat şöyle riskleri var. Neticede empati dediğimiz, şefkat dediğimiz, güven dediğimiz kavramlar aslında beyindeki nörotransmitter dediğimiz kimyasalların çeşitli kompleks nöronal ağları uyararak e, duyduğumuz hisler bunlar. Evet, bir yapay zeka yazılımı empatik yaklaşmayı öğrenebilir bir danışanla ya da o şefkatliymiş gibi konuşmayı öğrenebilir ama en nihayetinde yazılım olduğu için bunları sadece öğrenmiş, taklit ediyor olacaktır. Tabii ki danışan da bunun bilincinde olduğu için o terapötik güven ilişkisini ne kadar sağlıklı kurabilir, ne kadar bu ilişki kurulabilir. Bunlar tabii hep soru işaretleri olacak. Belki zaman içerisinde bu tip uygulamalar geliştikçe bunlarla ilgili daha fazla e, tecrübe, deneyim ve veri elde etmemiz mümkündür. Ancak şu aşamada henüz insanın yerini alabileceğini çok düşünmüyorum. Bu tip araçlar, yani yapay zeka araçları daha ziyade yardımcı olarak kalacaktır diye tahmin ediyorum.
Yapay zekanın insan beyninin nörolojik ve psikolojik işlevlerini anlamada ne gibi potansiyelleri vardır? Bu tür bir teknolojinin gelişimi psikolojik tedavi süreçlerini nasıl dönüştürebilir?
Tabii örneğin f M R I gibi beyin görüntüleme cihazlarından yapay zeka algoritmalarının gelişmesiyle hem daha fazla veri elde edilebilir hem de elde edilen veriler daha derinlemesine analiz edilerek hem akademik çalışmalarda hem de klinik uygulamalarda kullanılabilir. Akademik çalışmalarda, araştırmalarda nöroanatomik ve nörofizyolojik işleyişle ilgili daha fazla bilgi elde etmek mümkün olacağı gibi yine klinik uygulamalarda da teşhis ve tedaviye yönelik farklı yaklaşımlar geliştirebilir. Bazı farmakolojik çalışmalarda hayvan deneylerine duyulan ihtiyacı azaltabilir. Yapay zeka sayesinde yapılacak yeni modellemeler, in vivo çalışmalar dediğimiz canlı hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalara duyulan ihtiyacı azaltarak yine bu modellemelerle farmakolojik müdahalelerin nasıl etki edebileceğini gör-, görüp, analiz edip daha fazla veri elde edebiliriz. Bu da tabii nöropsikiyatrik rahatsızlıklarda, yani hem nörolojik hem de psikiyatrik rahatsızlıklarda farklı tedavi metotlarının geliştirilmesine ya da daha doğru, daha yüksek oranda teşhisler konulabilmesine yardımcı olacaktır.
Yapay zeka, duygusal tepkileri anlamak ve yönetmek konusunda psikolojik terapistler ile işbirliği yapabilir mi?
Tabii danışanın örneğin bir terapi sürecinde ses tonundaki değişiklikler, jestlerinde, mimiklerindeki farklılıklar gibi emosyonel, afektif reaksiyonlarını, yani duygusal tepkilerini terapistin her zaman eş zamanlı olarak kavraması çok mümkün olmayabilir. Nihayetinde yüz yüze iletişim tabii ki bir yapay zeka kadar iyi tespit edemez. Yani detection noktasında biraz geride kalabilir. Yapay zeka bu konularda terapiste geri bildirim vererek terapistin de uygun yaklaşımı benimsemesine ya da uygun müdahalede bulunmasına yardımcı olabilir. Ancak tabii ki bu tip uygulamalarda danışanın rızasının alınması her zaman şart olacaktır. Her zaman dediğimiz gibi önce etik.
Psikoterapiye yardımcı olabilecek dijital araçlar, örneğin anksiyete takibi yapan uygulamalar, gerçekten faydalı olabilir mi yoksa yalnızca yüzeysel bir çözümü mü sunar?
Psikolojide biz çeşitli testler, ölçekler kullanırız. Hem araştırmalarda hem de uygulamada. Bunlardaki amaç bireylerin hem semptomolojisini görebilmek hem de buna yönelik olarak müdahale ihtiyaçlarını belirleyebilmektir. Bu tip bahsettiğiniz dijital araçlar da yine bu testler gibi, bu testler örnek olarak M M P I, Rorschach testlerini verebilirim mesela. Bu testler gibi yine benzer şekilde bireylerin semptomlarına yönelik bize bilgi vererek bu semptomlara uygun müdahaleyi yapmamıza yardımcı olabilir. Dolayısıyla bu anlamda faydalı olacaklardır. Fakat tabii ki bunların nihayetinde bir dijital araç olduğunu unutmamak gerekir. Buna göre uygun şekilde kullanılması gerekli.
Yapay zeka destekli terapist, danışanla yaptığı bir terapide ne gibi etik sorunlar ortaya çıkarabilir? Örneğin danışanla duygusal bağ kurma, kurma konusunda nasıl bir zorlukla karşılaşabilir?
Evet, şöyle terapi sürecine çok fazla dijital araç eklenmesi belki mekanize etme tehlikesini doğurabilir. Buna karşı dikkatli olmakta fayda var her zaman için. Yani terapi sürecinin insanla insan arasında kurulan bir bağ olduğuna, en başta o terapötik ilişkinin olmazsa olmaz olduğuna her zaman akılda tutmak gerekli. Çok fazla dijital araç kullanılması bunu bir nevi mekanik bir sistem haline çevirme riskini taşır. Ancak bu tip araçların yardımcı olarak kullanılması, dozunda kullanıldığı sürece zararlı olmayacaktır, aksine faydalı olacaktır görüşündeyim. Bunu aslında biraz meyve bıçağına benzetebiliriz. Yani meyve bıçağıyla meyve kesmek de mümkün, başkasına zarar vermek de mümkün. Burada olay aslında bizim hangi amaçla ve nasıl kullandığımız. Yapay zeka destekli terapi uygulamalarında da yine aynı şekilde eğer dozunda ve amacına uygun kullanırsak herhangi bir risk teşkil etmeyecektir bu duygusal bağı kurmak anlamında. Fakat tabii ki mekanize edecek şekilde kullanırsak duygusal bağ yerine daha yüzeysel, aslında biraz daha sadece nasıl diyeyim, böyle mekanik ilişki haline alabiliriz. Bu da terapi sürecinin zaten doğasına aykırıdır.
İnsanlar yapay zekaya karşı duygusal tepkiler geliştirebilir mi? Yapay zeka ile etkileşimde bulunurken bireylerin psikolojik sağlığına nasıl etki edebilir?
Tabii aslında az önceki bir soruda da konuştuğumuz gibi böyle bir durum söz konusu. Aslında burada çok ciddi bir ekonomik pazar da var arkadaşlar. Yani bu tip yapay zeka arkadaşlar, yapay zeka sevgili gibi uygulamaların az önce de bahsetmiştim. Uzak Doğu ülkelerinde özellikle ciddi bir pazar söz konusu buna yönelik. Çünkü neden oralarda? Biraz daha bireylerin yalnız olduğu, çok fazla sosyal ortamlara dahil olamadığı ülkeler bunlar. Onun da tabii çok kendilerine göre çeşitleri var. Başka tartışma konuları bunlar. Yani o ülkelerin kendi kültürel ya da sosyal profesyonel yapılarıyla ilgili. Her neyse, yapay zeka ile duygusal bağ kurmak çok mümkün. Özellikle az önce de dediğimiz gibi sosyal hayata dahil olmakta zorlanan, arkadaş gruplarına giremeyen veya çevresinde böyle çok fazla sosyal imkanı olmayan bireylerin biraz da yaşla bağlantılı olarak bu tip yapay zeka sohbet uygulamalarına fazla kendisini kaptırması ve günün sonunda bunlar tarafından manipüle edilmesi veya gerçeklikten kopuk, neredeyse psikotik diyebileceğim süreçlere girmesi mümkün olabiliyor. İşte maalesef az önce de bahsettiğimiz gibi geçen aylarda Amerika'da gerçekleşen on dört yaşında bir ergenlik çağındaki gencin intiharı olayında olduğu gibi. Bu nedenle bu tip uygulamaları kullanırken her zaman böyle bir riskin olduğunun farkında olmalıyız. Bireyler çeşitli sebeplerle bu riskleri kendileri yönetemeyebilirler. Bu noktada da gerek kanun koyuculara, gerek bu tip uygulamayı geliştiren şirketlere, gerek ruh sağlığı çalışanlarına, gerek de bireylerin yakınlarına da tabii ki çok fazla sorumluluk düşüyor. Yani kaş yaparım derken göz çıkarmamak lazım.
Gelecekte terapistler ve yapay zekanın birlikte çalıştığı bir model, psikoterapi ve süreçlerinde nasıl bir yenilik getirebilir? Veya insan ve yapay zekanın birlikte çalıştığı bir terapi modeli mümkün mü?
Tabii bu tip araştırmalar, böyle modeller yavaş yavaş geliştiriliyor. Özellikle İngiltere'de mesela benim bir arkadaşım şu an yüksek lisans yap, pardon doktora yapmakta o da. Böyle bir model üzerine çalışıyorlar. Yine farklı farklı ülkelerde de bu tip çalışmalar var. Mutlaka Türkiye'de de olduğunu düşünüyorum. Aslında burada şöyle bir noktaya değinmek lazım belki. Psikoterapinin farklı ekolleri vardır. Bu ekollerden bazıları yapay zeka müdahalesine, yapay zeka desteğine daha müsaitken bazı ekollerde pek fazla yapay zekadan randıman alınamaz. Dolayısıyla ekollere göre değişir bu mutlaka. Ancak elbette yapay zekanın hayatımıza girmediği bir alan pek fazla kalmadı ya da gelecekte kalmayacak. Psikoterapi süreçlerinin de bundan muaf olmasını pek düşünemeyiz. Burada önemli olan nokta yapay zekanın bizi yönetmesine değil, bizim onu yönetmemize yönelmemiz. Dolayısıyla eğer bunu destekleyici olarak kullanacaksak terapi, terapi süreçlerinde de yapay zekanın çok tabii ki faydası olabilir. Ama az önce de dediğimiz gibi insan odaklı yaklaşımı engellememesi lazım. İnsanla çalıştığımızı unutturmaması lazım bize. Karşımızdaki bireyin, yani yapay zeka uygulamaları mesela kişilerin verilerini çok iyi analiz ederek En uygun terapi yaklaşımını benimsememize yardımcı olabilir. Ancak buna karar vermemesi lazım. Karşımızdaki bireyin ihtiyaçlarına göre yine en doğru kararı terapistin vereceğini unutmamak lazım. Terapistin de başta bunu unutmaması, kendisini tamamen yapay zekaya teslim etmemesi gerekiyor. Çünkü insanla çalışıyor terapistler ve en önemli ilke aslında bu genel tüm tıp branşları için önemli, geçerlidir. Önce zarar verme ilkesidir. Dolayısıyla bu ilke doğrultusunda da yapay zekadan en fazla bir destekçi olarak, yardımcı olarak faydalanmak tabii ki gelecekte kaçınılmaz olacak.
Bugünkü röportajımıza katılımınız ve ilginiz için teşekkür ederiz.
Ben beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Tüm ekiple tanıştığıma çok memnunum. Sizler gibi genç, parlak beyinlerle çalışmak çok güzeldi. İki de film önereyim konuyla ilgili olanlara. Her ve Ex Machina isimli filmler bu konuya ilgi duyanların seveceği filmlerdir diye düşünüyorum. Tekrar teşekkürler.
Bugünkü videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.